Osmanlı Hanedanı'nın menşei belli değildir. Yani bir kabileden, kendileri de söylüyorlar, bir aşiretten falan türeme. Osmanlılar o oldukça kudretli bir devlet sahibi. Dediler yani biz kendi neslimizi şey edelim, yani yüceltelim. Onun için Yazıcızade sarayla ilişiği olan çok önemli bir ailedir bu Yazıcızadeler. Efendim, Envarül Aşıkîn'i de onun şeyi kardeşi yazmıştır. Ve Yazıcızade o Ali Tevarih Ali Selçuk'unda Osmanlıları Oğuz Han'ın büyük oğlu Günhan'ın soyundan getiriyor. Onun oğlu da Kayı'dır. Günhan'ın. Yani Oğuz Han, Günhan, onun oğlu Kayı. Osmanlı'yı Kayı kabilesine bağlayarak
Soyluluk kazandırıyor.
Büyük Oğuz Han'ın neslinden geldiğini Osmanlılar ispat etmek istediler. Ve bunu Yazıcızade Ali ancak 2. Murat zamanında bu. <laughs> 2. Murat zamanında ve siyasi bir rekabet neticesi kendileri bu Kayı nazariyesi tamamen masaldır ve siyasi bir maksatla yapılmıştır.